Namoğlu Et ve Süt Ürünleri hayırlı Ramazanlar diler.
Eğer aradığınız sağlık, kalite ve tazelikse Namoğlu'nun kendi çiftliğinde yetişen dana, kuzu, et ve et ürünleri, soğuk zincir halkasıyla çiftlikten evinize günlük nefis sütü, iftar sofralarınızın vazgeçilmezi dumanı üstünde güveç çeşitleri ve titiz hizmet anlayışını bulabileceğiniz Namoğlu Et ve Süt Ürünleri, Bahçeli Evler Mahallesi, Teknik Lise Caddesi numara yüz yirmi altıda.
Geri planı öyle yapsak daha iyi olur.
Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluş tarihi olan altı Eylül'de sabah erken saatlerde sanayi bölgesinde tabakhaneler olarak bilinen yerde toplanan tülü tabaklar bayrama hazırlanıyor.
Yetişmiş elemanlar var, hiçbiri kaçıyor artık.
Hepsi dericilik işiyle uğraşan tülü tabaklar davul ve zurna eşliğinde hazırlanıyor. Kendilerine uygun dikilmiş hayvan derilerini giyen tülü tabaklar daha sonra suyla karıştırılmış soba kurumunu vücutlarının her yerine sürerek siyaha bürünüyor.
Dön arkasını, arkayı dön, dön.
At kılından yapılmış olan bıyıkları da takan tül tabaklar ellerine aldıkları sopalarla da ilginç görüntüler oluşturuyor. Sabah hazırlığını tamamlayan tül tabaklar sanayi bölgesinde çalan davul ve zurna eşliğinde kamyonetin arkasına binerek yüz yılı aşkın süredir devam eden geleneği sürdürüyor. Kamyonet kasasına doluşan tül tabaklar Caner Öztopal, Mert Öztopal, Yiğit Öztopal, Sefer Erol, Mehmet Kocabaş, Serkan Aytek, Emirhan Kamçı, Ercan Kara, Hasan Işık ve Levent Özyanal vatandaşların tuhaf bakışları arasında şehir turu attı. Bazı vatandaşlar korkarak ara sokaklara kaçarken altı Eylül kutlamalarına alışkın olan cep telefonlarıyla tülü tabakları görüntülemek istedi. Deve Loncası mevkiinde kırmızı ışıkta duran kamyonetten atlayan tül tabaklar vatandaşları selamladı. Davullu zurnalı şehir turunun ardından altı Eylül kutlamalarının yapılacağı alana gelen ve geçiş kortejinin en arkasında yer alan tül tabaklar sokaktan geçen vatandaşların üzerine koşunca ilginç görüntüler yaşandı.
Tamam. Bir şey yok. Korkma, tamam artık. Adın ne senin? Yağmur.
Güzel bir şey.
Evet.
Sizi de boyadılar galiba.
Evet, boyadılar. Bu senelerdir sürüp gelen bir gelenek.
Henüz iki üç yaşlarındaki çocukların tül tabakları görünce korkup anne ve babasına sarıldığı görülürken bazı çocuklarsa tül tabakların şapkalarını alıp kaçmak istedi. Yaşanan tatlı kovalamacayı vatandaşlar ilgiyle izledi. Balıkesir Atatürk Stadı önündeki törenlerde protokolün önünden geçerek vatandaşları selamlayan tül tabaklar rol gereği vatandaşlara saldırdı.
Üzerlerine doğru koşan tül tabakları görünce kaçmaya başlayan vatandaşlar kahkahalarla izlendi. Tül tabaklar ellerindeki boyayla çocukların ve vatandaşların yüzlerini boyarken ilginç görüntüler yaşandı.